Merhaba değerli izleyiciler. Asr-ı saadetten bahsediyoruz. Mutluluk asrı diye anıyoruz o asrı. Sadece bu asır mı mutlu? Hayır. Cahiliyeyi saadet asrına dönüştüren değerler, cihanşumul değerler, evrensel değerler olduğu için o değerlerle kendilerini ilişkilendiren her dönem saadet dönemidir. Her insan saadet dönemi insanıdır. Her insan mutlu ve bahtiyar insandır. Bunda hiç şüphe yok. Peki bu bahtiyarlığı biz kime borçluyuz? Bize bedeni ve ruhi mutluluk veren, toplumsal huzur ve dayanışmayı sağlayan kimdir ve nedir? Asr-ı saadetten başlarsak eğer, cahiliyeyi saadet asrına dönüştüren aktör kimdir? Mimar kimdir? Dediğimiz zaman karşımıza insan olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çıkıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam asr-ı saadetin insan olarak zahiren mimarı gibi ise de daha doğru bir tabirle görevlisidir. Çünkü asr-ı saadete temel değerleri ilahidir, Rabbanidir. Bizi ve bu alemi yaratan yaratıcımızın mesajlarıdır. Peki Hazreti Muhammed Aleyhisselam kimdir? Hazreti Muhammed Aleyhisselam işte bu değerleri bize taşıyan insandır. Bir, iki, bu değerleri bize gösteren, kendi hayatında yaşayan insandır. Üç, bu anlamda bize örneklik, rehberlik yapan bir insandır. Dört, bizim Allah'a yaklaşmamıza da vesile ve şefaatçi olan bir insandır. Peki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nasıl birisiydi diye düşündüğümüzde karşımıza onlarca kitaba konu olan bir bahis çıkıyor. E burada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili e, Risale-i Nur'da geçen bir kalıp üzerinden küçük işaretlemelerde bulunmak istiyorum. E, Üstad Hazretleri Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan bahsederken diyor ki onu husn-ü suret ve cemali suret üzere görüyoruz. Asr-ı saadete hayalen gittiğimiz zaman bir şahsiyet, nurani bir siması, muhteşem bir ahlakı var ve o en kısa bir zamanda muazzam bir değişim gerçekleştirerek bütün o Ceziretül Arap'ı Allah'ın ihsanıyla aydınlattı.
Nasıl birisi? Fiziken muhteşem görünen birisi, ahlaken muhteşem ahlaka sahip olan birisi. İşte bu husn-u suret ve cemal-i suret diye e, nurlarda geçen hususu bir birazcık açmak e, istiyoruz. Sözü çok da uzatmamaya çalışarak. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kronolojik hayatı siyer kitaplarında anlatılır. Doğumdan Hakka yürümesine kadar geçen süre zarfında. Fakat Resul-i Ekrem'i manevi şahsiyetiyle tanımak lazım. Resul ve Nebi olarak, Habibullah olarak e, özellikle tanımak lazım. Peki Kur'an bize onun manevi şahsiyetini nasıl tanıtıyor dediğimizde birçok ayet var. Birkaçına atıf yapmak istiyorum. Ahzab suresinde Rabbimiz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı beş vasfıyla tasvir ediyor. Bir, Ya eyyühen nebiyyü inne erselneke şahid. O bir şahittir. Rabbimiz onu şahit olarak göndermiştir. Bunun iki anlamı vardır. Bir, hakkı tebliğ ettiğine dair, Allah'tan gelen mesajları insanlara ulaştırdığına dair şahitlik yapmak, yapacak olması kıyamet gününde. İki, şahit, biz Türkçe'de biliyoruz ki tanık demek, bir şeyi müşahede eden, gören demek. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şahittir. Niye şahittir? Bütün iman hakikatlerine şahittir. Bütün Kur'ani e, açıklamaların hakkaniyetine şahittir. Rabbimizi Miraç'ta yetmiş bin perde arkasında müşahede ederek şahit olmuştur. Ahirete, ahiretin hakkaniyetine şahit olmuştur. Cebrail'den ilahi vahiy alarak Cebrail'e mülaki olmuş, şahit olmuştur. Cennet ve cehenneme ayrı bir kategoriye, ayrı bir varlık alemine intikal ederek şahit olmuştur. Dolayısıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bu manada da şahittir. İman hakikatlerinin şahididir diyebiliriz. İkinci olarak o mübeşşirdir. Yani müjdeleyicidir. Peki neyi müjdeliyor bize? Ebedi hayatın mutluluğunu. Dünyada da mutlu olmanın yollarını. Saadeti müjdeliyor. Peygamber Aleyhisselam bu yönüyle adeta bir mutluluk elçisidir. Hem dünya mutluluğunun ve saadetinin hem ebedi mutluluk ve saadetin müjdecisidir o. Çünkü sonsuz bir rahmeti bize işaret. Allah'ın sonsuz rahmetine, Allah'ın sonsuz vedudiyetine dikkat çekerek bizim ruhumuza serinlik veriyor. Ebedi hayatımızda ya da ölümden sonra hayatımızla ilgili kaygılarımızı gideriyor Resul-i Ekrem Aleyhisselam.
İnsan insan ilişkilerinde nasıl huzurlu, sağlıklı, mutlu bir hayat yaşayabiliriz? Onun anahtarlarını veriyor. Dolayısıyla o mübeşşirdir. Peki aynı zamanda o kimdir? Nezirdir, yani uyarıcıdır. Yani eğer hakka uymazsanız, eğer zulme, zulmederseniz bunun hesabı var, bunun muhasebesi var diyerek, bunun azabı var diyerek bize uyarıda bulunuyor. Bu uyarı da bizi kötülükten alıkoyuyor, zulmetmekten alıkoyuyor. Alıkoyması gerekiyor. Her zaman hatırlanacağı üzere mutluluk hem iyi şeyleri yapmak hem de kötü şeylerden uzak kalmaktır. İkisi iç içe olarak insan mutlu olamaz. Saadet içinde olamaz. Hem bize faydalı olanı yapmamız lazım, hem de bize zararlı olandan uzak kalmamız lazım. İşte nezir vasfıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselam bizi kötülüklerden uzaklaşacağımız bir e, hayata davet ediyor. Dördüncü olarak o, e, Arapçasını okuyacağım burada, ve daiyen ilallahi bi izni. İnsanları Allah'a davet eden, çağıran bir davetçidir. Peki nereye davet ediyor? Allah'a. Yani Rabbimizin varlığına, birliğine, hikmetine, lütfuna bizi davet ediyor. O bir davetçidir. Peki bir başka vasfı nedir? Aynı ayette Ahzab kırk beş kırk altıyı konuşuyorum. Siracı münirdir o. Yani nur saçan bir kandildir. Pırıl pırıl etrafı aydınlatan bir kandildir. Hem hayatıyla, hem ahlakıyla, hem getirdiği mesajlarla o bir ışık veren, etrafını, sadece etrafını değil, Arap Yarımadası'nı, sadece Arap Yarımadası'nı değil, dünyayı, sadece yedinci yüzyılı değil, bütün insanları, bütün tabiri caizse asırları ve bölgeleri içine alan bir ışığın sahibidir. Allah'ın onu görevlendirmesine bağlı olarak. Bir başka ayet bunun vasfını şöyle dile getiriyor. Çok meşhur bir ayetle bildiğimiz ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Hazreti Muhammed biz bütün alemlere rahmet vesilesi olarak gönderdik. Demek ki karşımızda asr-ı saadetin tırnak içinde mimarı, belki aktörü diye olarak gördüğümüz şahsiyet Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği bir kimsedir. Onun bu vesileyle bir hususiyetini daha Kur'an'dan paylaşmak gerekiyor. Rabbimiz buyuruyor ki Şuara suresinin üçüncü ayetinde لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Ey peygamber, sen insanlar inanmıyorlar diye neredeyse kendini bitirip helak edeceksin, tüketeceksin.
Burada nasıl bir e, Resulullah'ın ruh hali tasvir olunuyor? Tek kelimeyle zirvede bir e, şefkati imaniye sahip olan İnsan şefkat eder. Allah öyle yaratmıştır. Resul-i Ekrem'de öyle bir şefkat var ki bütün insanlara kucaklayan, bütün insanların ehli iman olmasını istiyor. O kadar çok istiyor ki bununla alakalı olarak neredeyse kendisini bitirip tüketecek noktaya geliyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi şahsiyetiyle ilgili bir ayete daha atıf yapmakla iktifa edeceğim. Bu ayette çok meşhur duyduğumuz kısa bir ayettir. Kalem suresinde geçen bir ayet. Diyor ki Rabbimiz dördüncü ayetinde Kalem suresinin ve inneke le ala hulukin azim. Ey peygamber, sen yüce bir ahlak üzeresin. Muazzam bir ahlak üzeresin. O halde Resul-i Ekrem Aleyhisselam böyle muhteşem, muazzam bir ahlakında sahibidir. Bunun hayatı bunun kanıtıdır. İşte bu ayetler ışığında e, ifade etmeye çalıştığım hususlar Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın manevi şahsiyet hakkında bilgi veriyor. Çok kısa olarak bir de onun e, fiziki özelliklerine, hilye diye de geçer, e, levhalara da aktarılmıştır bu. Peygamberimizin Aleyhisselam şöyle dış görünüşüne, şemailine de bir atıf yapmak istiyorum. Niçin? Çünkü herkes bilir ki insanın dış görünüşü iç görünüşünü hakkında bilgi verir. Diğer bir ifadeyle insanların dış görünüşü iç dünyasını yansıtır bir ayna gibi. Siz bir insana bakarak, yüzüne bakarak, endamına bakarak onun nasıl bir kişilik sahibi olduğunu da çıkartabilirsiniz. İşte Resul-i Ekrem'in bu bağlamda biz fiziki özelliklerine baktığımızda şunu görüyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bedenen, fiziken ne uzundu ne kısaydı. Ne zayıftı ne şişman. Saçları ne düzdü ne dalgalıydı. Yüzü mübarek, mübarek yüzü ayın on dördü gibi parlar. Beyaz, nurani bir yüze sahip. Mübarek gözleri iriceydi. Kirpikleri uzuncaydı. Alnı geniş idi. Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam yürüyüşü hızlıydı. Birisiyle konuşacağı zaman başını çevirir, bütün mübarek vücuduyla birlikte dönerdi. Gülmesi kahkaha suretinde, affedersin, göbeğini sallayarak olmazdı. Tebessüm ederdi. Bazen o tebessümü ileri safhaya vardığında mübarek ince gibi dişleri de gözlenebilirdi. Konuşması tane taneydi. Öyle ki onun konuşmasını saymak isteyen birisi, kelimelerini saymak isteyen birisi sayabilirdi. Tane tane anlaşılır konuşurdu. Beliğ konuşurdu.
İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bu mübarek siması insanları etkilemeye yeterdi. Nitekim Yahudi alimlerinden Abdullah bin Selam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüğünde hiç konuşmadan, muhatap olmadan simasına baktı ve şöyle dedi. Allah'a yemin ederim ki bu simada yalan yok. Bu sima yalan söylemezdi. İşte biz böyle bir şahsiyeti görüyoruz asr-ı saadette. Böyle bir şahsiyetin bu asrı aydınlattığını görüyoruz. Allah'ın ona verdiği ilahi nur ile o şahsın bütün dünyayı aydınlatacak mesajlarla geldiğini görüyoruz ve biliyoruz. Allah bizi de onun getirdiği, onunla gönderilen ilahi mesajlarla kalbimizi, ruhumuzu, hayatımızı aydınlatmayı, aydınlatmaya devam etsin diye dua ediyoruz.